Elimde bak skarım var. Hem de full.
Abi yakın ona göre. Sesimizi almadılar
Geldim dayım.
Sol yakın.
muhtemelen araç sesini.
Kulübenin önünde.
Dayım sen artık ölü bir adamsın biliyor musun? Vallahi ölü bir adamsın dayı. Ölü bir adamsın diyorum.
Bura bitti.
Abi diğer ekip. Ay canlılar, kankiler bir de. Bunlar da düşman aga.
Bura bitti.
Alt bitti mi?
Bura bitti de aşağısı. Aşağı değil. Bura bitti. Üst bitti.
Tamam.
İki var iki.
Aşağıya
Son kalan iki abi.
Kardeşim bir A V M verin. Kaç tane adam aldık ya? altı kill var. Bir tane A V M'miz yok be. Ayıp be kardeşim.
Gel kardeşim ben vereyim sana gel.
A V M mi?
Bundan aşağıya almış ya.
Ne diyorsun ya?
Bir adam var ya. Ne yaptın ben?
Hayda. Lan yine mi adam Allah aşkına?
Oy. Bir tane aldım. <laughs> Evet.
Bana iki geldi herhalde.
<laughs> Bin bin araba geldi.
Araba araba araba.
Devam et, devam et, devam et.
Öbür tarafta. Tamam.
Evet. Önüne geliyor abi.
Galatasaray'ı niye öldürdünüz?
Bu orospu çocuk buranın içine pısmış. Bunun içine pusmuş bu.
Pısmış mı?
Marked a location. Marked a location.
Ee, pusmuş, pıs, pısmış yani Adanacılar.
Kısmış. Pıs.
<laughs>
Kısmış kıs kıs.
Pısmış,
Türkçe gitti.
Pıslatmış.
pısmış derler bizim orada.
Ha, pıslatmış adam.
Evet sizin orada tamam onu anlarım.
Ne kodum çocuğu.
Şu adam lootu yarım kaldı gidip de yapıp geleyim ya.
Aha. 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 Bak ya.
Ayağım.
Ulan biz senin arkadaşını çektik mi?
Senin ben.
Top.
Resmen adam.
Kulübe arkasında. Baygını var.
Bir dakika can basın. Desteğe geleceğim.
Öldürme onu.
Aynen.
Bakın ben.
Ben öldürme.
Bıçakla. Bıçakla.
Sopalayacaktım onu da.